Selam hanımlar beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bugün e, Arife günlerden. Yarın bayram, Allah nasip ederse bayrama baklava yapacağım. E, hazır yufkadan. El açması yapacaktım ama olmadı. Hazır yufkadan yapacağım. Buyurun malzemeyi sayalım. Böyle bir paket baklavalık yufka. Ee, üzeri için iki yemek kaşığı dolu dolu tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı yani. İçine de e, yarım kilo kadar ceviz kırdım, robottan çektim. E, şerbeti için de üç buçuk böyle bardak pardon su, şeker koydum. Şimdi dört bardak da su koyup bunu ocağa alacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İki, üç, dört. Böyle bir dilim de limon atacağız içine. Bunu ocağa alayım. Kaynaya dursun. Biz baklava yapalım. Evet hanımlar beyler, şerbeti koyduk. Eriyip e, eriyene kadar karıştırdım. Kaynayınca bir on dakika kaynattıktan sonra şerbetin altını kapatacağım. Tereyağını da erittim. Bir bardak sıvı yağ da katıp yufkaları da şöyle kestim uzununu mutfak makasıyla. Tereyağı sürüp tereyağıyla sıvı yağ karışımı sürüp saracağım. Bir tepsisini baklava gibi, baklava şeklinde yapacağım. Bir tepsisini de böyle. İstediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Biz buradan indireyim, rahat olsun. Diğer baklavaları da sardım burada. Mutfak havlusunun arasına. Baklava hamuru kurumaya gelmez. Görünüyor mu şöyle pile yapar gibi? Şöyle yapalım.
Şöyle iki ucundan tutup şöyle şekil verelim. Tepsiye dizelim. Böyle bir iki tane göstereyim. Tepsiyi de yağladım bu arada. Az bir şey. Şöyle bir şekil oluyor bak. İki bayramdır pandemi vardı. Baklava falan yapıyorduk. Kimse gelmiyordu. Şimdi bu bayramda <laughs> yapmayayım dedim ama bazı nedenlerden dolayı yapmayayım dedim. Gelen olur dedim. Yine de şey yapamadım. Yapmak istedim. Tatlıyı. Şunu da sarayım. Video uzun olmasın. Şekil. Ben bunları da sarayım geleyim. Ee, baklava şeklinde yaptığımı da pişireceğim. Ee, şerbetlemeyeceğim. Tatlı bittiğinde şerbetlerim. Eğer tatlı bitmez şey olursa Kurban Bayramı'na kadar da kalabilir, yani bozulmuyor. Alüminyum folyoya sarıp buzdolabının üstünde serin bir yerde saklayabilirsiniz.
Veyahut da aniden biri geldiğinde misafiriniz falan hemen şerbetleyip tatlı olarak da yapabilirsiniz. Son şeyi de sarayım. Yağını dökelim, fırına vereyim. Sonra ben öbürünü yapayım. Şöyle bakın. Şimdi bunun üzerine yağ gezdirip fırına vereceğim. Herkesin fırın ayarı farklı. Ben yüz seksende pişireceğim. Siz de ona göre şey yaparsınız. Bazılarının yüz seksen yüksek oluyor, bazılarının düşük oluyor. O yüzden hani şey olmaz. Yanıp, yanık veya kuru olmasın yani. Şimdi bunu fırına vereyim. Diğerini de göstereyim. İkincisinde böyle bir borcama yağladım. Böyle üçer tane koyup üçer tane de bir yağlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan kalanları da koyalım. Hiçbir şey atmıyoruz. Her şey çok pahalı. Üç kat oldu burası şimdi. Yağlıyoruz. Yağımız yetmeyebilir. Bir yarım bardak daha koyacağım. Ayçiçek yağı.
Şöyle az kenarından keseyim, tepsiye denk gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Yine üç tane. Başında biraz açıklık kalıyor. Orayı da böyle yaparız. Üçer tane. Yine yağlayacağız. Şunlardan da serelim. Ceviz koyalım arasına. Yine üçlü üçlü. Şöyle. Cevizi de dökelim. Yağladım. Bir arasına koyuyorum sadece ceviz. Yine bu parçalardan üç tane. Bir bardak yağ koydum bu arada yağın içine, sıvı yağ. Yağımız yetmez diye. Dediğim gibi bunu sadece pişirip şerbetlemeyeceğim. Kaldıracağım. Eğer yetmezse şerbetlerim. Yeterse dursun, aniden bir misafir gelince şerbetlerim. Yine üç tane. Yine yağ.
Allah. Ben bunu böyle döşedikten sonra keserken görüşelim. Evet hanımlar beyler. Böyle oldu. Keseceğiz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bıçakla. Bakalım hangisi kesecek. En sevmediğim şey baklava kesmek. Yüz tepsi baklava açayım, bir tane keseyim. Şundan deneyeyim bakayım. Evet hanımlar beyler, kestim. Yağımızı gezdirelim. Fırına gitmeye hazır. Diğerini attım fırına. Şerbetimiz de oldu bu arada. Böyle bakın. Diğerini şerbetini dökerken de görüşürüz. Evet hanımlar beyler, pişti baklavamız. Ya nedense kamerada <laughs> yanak gibi gözüküyor. İlk sıcaklığı çıktı. Şerbetimiz de ılındı. Şimdi şerbeti dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer tepsiyi de verdim fırına. Dediğim gibi onu sarıp kaldıracağım şerbet dökmeden. İki ay saklayabilirsiniz, yani bir şey olmuyor. Kurban Bayramı'na kadar da durur. Aniden bir misafir geldiğinizde de şerbetleyebilirsiniz. Böyle. Evet hanımlar beyler, bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.